İstek üzerine başladık ve de evde boş duramadık. Hani bir şeyler yapalım dedik. O günden bugüne işte arkadaşlarla yapıyoruz. Renkli eriştelerimiz şöyle, çocuklar için yaptığımız için sebzelerin kendisini kullanıyoruz. Ispanak olsun, işte havuç olsun, pancar olsun. Çocuklar yesin, hani sebze yemeyen çocuklar içinden gıdasını alsın diye öyle düşündük. Ona da başlayalım dedik. Sadeye başladık önce. Ondan sonra sebzeliye de geçtik. Yemesi daha kolay, bilhassa yeni nesil anneler tercih ediyor. Hani çocuğum ıspanağı ya da şuna sebzeye yemediği için hani ben bunun içinde bunu yedirebilir miyim diye kalitesinde içindeki şeylerde kattığımız ayarımızda sorun yok. Sadece çocuklar yiyebilirse sürekli alıyor anneler. Hani onların yemesi gerekiyor. Tabii güven önemli, kişi önemli. Mesela benim müşterim benden aldığı zaman güveniyor. İçine diyorum, onu ikna ediyorum, gösteriyorum, böyle yapıyorum, bak şöyle yapıyorum diye gösteriyorum. Hiçbir şekilde boya yok. İkna alıyor. O ikna olunca zaten başkasına tavsiye ediyor. Böyle bir zincirleme gidiyor güven oluştuğu için. Belirgin bir müşterim var benim. Onlar sürekli alıyor. Artış oldu ama çok değil. Sebzesini bu şekil böyle koyduk. Gıdadan mı sorumlu bilmiyorum orada. O Facebook'tan beni buldu. Dedi böyle bir ihaleye gireceğim senin adına abla dedi.
İyi atıldı.
Zeynep, niye bunu böyle yapıyoruz? Şöyle yapalım, şöyle.